Bildiğiniz üzere kısa bir süre önce belki de ülke tarihinin en önemli seçimlerinden birini atlattık. Ve maalesef seçim sonuçları istediğimiz gibi olmadı.
Ayrı yazılması lazım. Şu şu kişi çıkacak, bu çıkacak diye. Biz de burada zor çektik.
George Werder'in çok sevdiğim bir sözünü hatırlatmak isterim.
Adını bilmediğimiz için başkanı anons edemedik.
Demokrasiler siyasi partiler olmadan yaşayamaz, fakat siyasi partiler yüzünden ölebilir. Bu nedenle bizler Cumhuriyet Halk Partileri olarak şapkamızı önümüze koyacağız ve öz eleştirimizi yapacağız. Bu süreç içerisinde belki de en çok Cumhuriyet Halk Partileri tarafından ağır eleştirilere maruz kaldık. Bunlar partilerimizin en tabi hakkıdır. Bu ülkenin cumhuriyetçi, Atatürkçü, laik, tüm ilerici insanlar tarafından yönetilen
Konuşmadan sonra çalışma raporunun, hesap raporunun okuyucu okuması lazım.
Evet, okuracak.
bu eleştiriler partimizin hala umut kaynağı olarak görülmesinden kaynaklanmakta, tüm eleştirilerin başımızın üstünde yeri bulunmakta, tüm eleştirilere göğüs gereceğiz ve mücadelemizi yükselteceğiz.
Bütçeyi falan okuması lazım. Ondan sonra onu oylamaya koyacağız.
Mevcut şu an yaşadığımız ekonomik çöküşün, zam istilasının, mülteci sorununun her gün, her gün, her gün, her gün artarak devam eden ve her geçen gün daha da zorlaşan bir sosyal krizin, bir ekonomik krizin tek sorumlusu, tek müsebbibi 21 yıldır bu ülkeyi yöneten AKP iktidarıdır. AKP iktidarına yöneltemedikleri eleştirileri vurun abarıya misali Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına yöneltmektedirler. Mevcut ekonomik krizin, zam istilasının, mülteci krizinin ve artan sosyal krizin tek sorumlusu AKP iktidarı ve mevcut Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'dır. Parti içinde yenilenmenin bir parçası olabilmek adına ilçe yönetiminden aldığım karar doğrultusunda yeniden aday olmadım. 3,5 yıllık ilçe başkanlığım sonunda Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok güzel dostluklar, yoldaşlıklar edindim. Bugün devam eden, yarın da devam edecek olan arkadaşlıklar kurdum. Bugün görevimi parti içerisinde, yönetimde birlikte çalışma şerefine nail olduğum çok kıymetli bir abime, Kemal Keleşer'e bırakacağım. Kendisine buradan başarılar diliyorum. Bu parti beni 28 yaşında milletvekili adayı yaptı. 29 yaşında ilçe başkanı yaptı. Verilebilecek tüm makamları verdi, beni onura etti. Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok şey borçluyum. Bundan sonrası ise borcumu ödeme zamanı.
Gücüm yettikçe, nefes aldıkça partimin ve partilerimin sizlerin emrinizdeyim. Ne zaman çağırırsanız başım gözüm üstüne yanınızdayım.
Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, yıllarca siyasete emek vermiş bir babanın oğlu olarak aktif siyasi hayatıma 1998 yılında İl Gençlik Kolları yönetiminde görev alarak başladım. 2015 yılından bu yana Dulkadiroğlu İlçe Başkan Yardımcılığı görevinde bulunmaktayım. 2020 yılından itibaren de kurultay delegesiyim. Bugün de siz değerli partililerimizin desteğiyle Dulkadiroğlu İlçe Başkanlığı'na adayım. Tüm partililerimizin desteğini bekliyorum. İlimizde, ilçemizde partimize maddi, manevi emekleri olmuş, son nefesine kadar Cumhuriyet Halk Partisi demiş, hakka yürüyen canlarımıza teşekkür ediyor, saygı ve minnet ile anıyorum. Ayrıca 6 Şubat depremlerinde canlarını kaybeden tüm vatandaşlarımıza da rahmet diliyorum. Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, 2018 milletvekili seçimlerinde 7500 olan oyumuzu 2023 seçimlerinde 14.000'e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 12.000 olan oyumuzu 20.000'e çıkaran, görev yaptıkları dönem süresince son derece özverili, fedakarca çalışan, büyük emekleri olan Sayın Başkanımız Mehmet Çarman ve yönetici arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yerel seçimlerde hedefimiz bu çıtayı daha da yukarı taşımaktır. Gün dostluk, barış, sevgi ve dayanışma günüdür. Gün Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşıyacak yolda el ele, omuz omuza birlik olma, birliğimizi, dayanışmamızı güçlendirme günüdür. Bu noktada örgütümüzün emrinde ve hizmetinde olacağımı belirtir, kongremizin ilçemize, şehrimize, ülkemize ve de partimize hayırlı olmasını temenni ederim.